Bir varmış bir yokmuş. Masal diyarında adı Zeynep olan sevimli bir kız çocuğu varmış. Zeynep, güzel saçları ve neşeli gözleriyle ormanın kenarındaki küçük bir köyde yaşarmış. Zeynep, doğayı çok sever ve özellikle ormana gitmeyi hayal edermiş. Bir gün cesaretini toplayan Zeynep, renkli kuşların şarkıları eşliğinde ormana doğru çıkmış. Derin ormanın içinde dolaşırken karşısına sevimli bir tavşan çıkmış. Tavşan, Zeynep'i ormanın derinliklerine götürmeye kararlıymış. Zeynep ve tavşan, büyülü bir ışıkla parlayan gizemli bir kapıya varmışlar. Kapıyı açtıklarında karşılarında sihirli bir bahçe belirmiş. Renkli çiçekler ve uçuşan kelebeklerle dolu bu bahçede Zeynep kendini masal diyarının ortasında bulmuş. Zeynep, ormandaki tüm hayvanlarla dost olmuş. Günler, haftalar, aylar geçmiş ve Zeynep'in kalbi sevgiyle dolmuş. Ancak Zeynep'in köyüne dönme vakti gelmiş. Sihirli kapıyı geçerek ormandan ayrılmış ama kalbinde ormanın büyülü anıları varmış. Zeynep, köyüne döndüğünde masal diyarındaki dostlarıyla ormanın güzelliklerini ve sevgiyi paylaşmış. Köyü, Zeynep'in anlattığı masalsı dünyayla aydınlanmış ve Zeynep, masal diyarında geçirdiği zamanın güzelliklerini her zaman kalbinde taşımış. Başka hangi isimle ilgili masal dinlemek istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.